Arkadaşlar selam. Makyajıma bakın öncelikle. Tırnaklarıma da bakın. Şimdi metroya geldim. Sıla'yla festivale gidiyoruz. Arkadaşlar ben bu merdivenlerin hepsini teker teker çıkıyorum. Kesinlikle öneririm. Harika bir spor. Kimse kullanmadığı için herkes yürüyen merdivenleri tercih ettiği için boş oluyor. Sene önce bir yürüyen merdiven kazası yaşanmıştı. Ben o zamandan beri kullanmıyorum korktuğum için. Bir şey olmasa bile hem kendimi daha güvende hissediyorum hem de spor yapmış oluyorum. Arkadaşlar ben geldim. Şimdi Sıla'yı bekliyorum. Yılın ilk festivaline böyle bir makyaj yakışır diye düşündüm. Bir de tırnaklarıma bakın çabuk. Aşırı güzel oldular. Çok heyecanlıyım. Bugün Sufle Nova Norda için geldim ama bir sürü güzel gerçekten sanatçı var. Şimdi Sıla'yı bekliyorum. Onun yolu biraz daha uzamış. Bu arada bu geldiğimiz festival Watsons Gençlik Festivali. O kadar sıcak ki makyajım aktı. Üf.
She got the posture of a superstar. She looks so fly.
Arkadaşlar şimdi böyle bir yerdeyiz. Çok güzel bir sürü etkinlik vesaire yapılıyor. Herkes bir yerde sıra olmuş. Bir sürü stand var. Girişte üst arama yerlerinde üst arama var ya, hani çanta vesaire arıyorlar. Aramıyorlar aslında, bakıyorlar. Orada kadın bana şey dedi. Makyajın çok güzel olmuş, zaten bir şey olsa da almazdım dedi. Çok mutlu etti mesela şu an. Sadece beni aşırı mutlu etti ve şu an itibaren keyif almaya başladım. Bir de lavaboda bir kızla tanıştık. O da makyajımı burada yaptırdım sanmış. Bu arada biz geç kaldık sandık ama sufle bile çıkmamış daha.
She's a Mona Lisa.
Ben dışarıdan su istiyorum.
Touch the ground, don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
Arkadaşlar hala Sıla'yı bekliyorum.
Sormadım aksine. Ah, ah, bendim ben. Tam yerinde durdum.
Arkadaşlar sonunda buluştuk. Arkadaşlar şimdi fiş almamız gerekiyormuş bir şeyler içmek için. Sıraya girdik. Sufle çalıyor bu arada. Saatler bir saat kaymış. Normalde bir saat önce çıkması gerekiyordu. Öyle. Bubble tea aldık. İlk defa deniyorum. Ben size daha önce denemiştim. <laughs> Arkadaşlar şimdi biz Sıla'yla vejetaryenız. Bunun içinde sığır jelatini olma olasılığı nedir? <laughs> Linç yiyeceğim burada.
Özlüyorsan yüreğine sor odaki, her sabah baktığın aynadaki.
Şimdi Sıla ile iki vejetaryen olarak sadece pizza ve patates kızartması seçeneğimiz vardı. Biz de dedik ki pizza yiyelim. O yüzden şimdi sıradayız.
Bir burada şöyle orada mı? Tamam, tedirginlik gelmez
Falan yok.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Nova Norda için koşuyoruz.
Hem sen de ben de bir ayrım göremiyorum. Aynı sözler tam da bu yüzden gideceğim. Şu kısacık hayatı kana kana içeceğim. Gideceğim, gökte süzüleceğim. Kimsin sen deseler. Geldim gideceğim, hep de değişeceğim. Kana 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 ben. Sudan çıkan balık önünde aslan var. Hayali kolay kalır acı bir gerçek. Kuzeye kaç, kuzeyini bul ve gözünü. İstanbul zıplıyorum. Hayallerimden benim adım bela. Bir kalbin uğruna bu yola düşenler tanır beni. Kimine günah, kimine mübah, benim adım bela. Al başına beni. Teşekkürler. Yine biri bizi gözetliyor. Herkes bilir ama söz etmiyor.
Dile gelince biliyorum ki tökezliyor. Ruhum hissediyor, hiçbir zaman pes etmiyor. Hey! Komutan! Belki de bu kadar, bu kadarım yakalar. İçimde yaşayan. Bilmem ne kadar, ne kadarım yakalar. Bedenime komutan. Belki de bu kadar, bu kadarım yakalar. İçimde yaşayan filozoflar var. Yine gece oluverir ve görüverirsin. Ama sen zoru sevdin bir kere. Zoru sevdin, zoru zoru sevdin. Bunu seçtin, bile bile seçtin. Konuştuğumuz hani insanlar ne düşünecek, aman işte şu an ne bileyim yanımdaki benimle ilgili ne düşünüyorlar falan ortadan kalktıysak öyle görünüyorsunuz çünkü. Bir şey rica edeceğim sizden. Eğer hayatınızda size böyle tam inanmayan, sizi demotive eden, sizi düşüren falan birileri varsa şu an böyle onları bir gözünüzün önüne getirin. Buradalar yani şu an. Bayağı sahnenin şurasındalar diye düşünün, tamam mı? Ben şimdi şarkıyı onlara söyleyeceğim. Siz de onlara söyleyin, tamam mı? Şu ortaya doğru söyleyelim bu şarkıyı, olur mu? Hepsine gelsin. Ve bu şarkının sonunda hepsini içimizden atmış olalım, olur mu? Tamam mı? Güzel! Değil külleri gibi bak benim bile bile keyfine gidin yakın hepsine benim hevesim. Gerçek mi? Alış bu. Neredeyiz? Belki cehennem böyle bir yer. Ruh gibiler işine gider. İstanbul! Bana ne? Bana ne? Bana ne? Hey! Kimine siyahtım, kimine beyazdım, Sevmediler rengimi. Kimine bir tehdit, kimine kıyastım, ben bile bilmem neyim. Aldırmam, bu sizde. Aldırmam, alışırlar ardından. Böyleydim, kendim bildim bileli. Durdurma desinler istediğini. Sözlerin kem gözlerin hiçbiri. Ben düşman bilmem, peşindeyim kendimi. Aldırmam, aldırmam, size aldırmam, aldırmam, aldırmam. Hey, benim gibilerin huyu bilinir. Burada hüzünlerin hepsi yalan. Bana göm, bana söv ama önümde durmadan. Bana beni pişmanlıkta, ölürüm taşlanmakta. Gördüm renkleri yok uslanmakta. Bana eyvallah, kurtarma beni. Taşlanmakta. Görmem Bitiriyor uslanmakta. Na na na. Bitiriyor uslanmakta. Na na na.
Şimdi Sıla'yla oturuyoruz. Nova Norda sufle bitti. İkiye on kala var değil mi sırada? Sonra gazapizm pek dinlemiyoruz ama olsun. En son da Athena işte. Athena'ya kalsak mı diye düşünüyoruz şu an. Şimdi Polaroid çekiyoruz. Hadi bakalım. İnanmıyorum. O kadar güzel ki şu an ağlarım burada.
Neyim ben, fotoğrafım mı?
Evet, sen fotoğrafçısın bu arada.
Sana gelesim var.
Bütün İstanbul biliyor.
Bıraksam içine bir kendimi, içine çek beni yavaş yavaş. Öyle de güzel bir gözleri.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Festival bitti bizim için. Yani gazapizm var, ikimiz de dinlemiyoruz. <laughs> O yüzden ona kalmayalım dedik. Athena aslında çok isterdim ben. Sıla da çok isterdi. Athena'nın başka bir konserine gitme kararı aldık. Bugün anlaştık değil mi Sıla? O yüzden şimdi evlere dağılacağız. Eğer...
Arkadaki adam eylem mi yapıyor? Çeksene yerdeki adamı.
Arkadaşlar... <laughs> Kanka korkuyorum.
Çek çek. <laughs> Yerde bir adam var.
Burada bir adam var, görüyor musunuz bilmiyorum. Bir şeyleri protesto ediyor olabilir ya da eylemsel bir şey yapmış olabilir. Emin değiliz. Yerde yatıyor herkesin ortasında. <laughs> Çok iyi bu arada. Ben yapmak isterdim. Eğer izlediyseniz buraya kadar sizi çok seviyorum. Oraya daha gelmedik. Dur daha bir şeyler daha söyleyeceğim. Evet bu kadardı. Biz çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Tek imza alabilirim.
Kesin ama verin. Tamamdır. Teşekkürler. Kestiler, ben saklayacaktım ama hep kesiyorlar, o yüzden sıkıntı yok. Sıla takıldı, geliyor. Evet. <laughs> Geldi. Aldı mı? E kanka nasıl yani?
Almaları gerekiyormuş.
Dalga mı geçiyorsunuz?
Bantlayıp falan gireriz sanmışlar.
Ben video çekiyorum diye almamış olabilir mi?
Watsons'ı boykot edin.
<laughs> Artık Watsons'ı kullanmıyorum falan.
Watsons'ı boykot edin.
Şaka bir yana çok güzel bir gündü. Çok eğlendik. Ben niye sürekli aynı şeyleri söylüyorum? Neyse yeter artık. Videoyu bitiriyorum.
Buraları kesersin.
Aynen kesiyorum buraları. Eğlendiyseniz lütfen like butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Evet bu kadardı. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Arkadaşlar selam tekrardan. Şu an size minik bir info geçmek için kamerayı açtım. Planda yoktu. Söylemeyi unuttuğum bir şey var. Siz de kullanmayı düşünürseniz diye bunu da söylemek istedim. Bu glitterları kullanıyorsanız eğer makyaj temizleme suyu ve kulak pamuğuyla gözünüze kaçmadan rahat bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. Önerilen çıkarma şekli de bu. Bunları size bu kadar gösterip hatta Reels'a çektim Instagram için. Bu kadar gösterip hani uyguladıktan sonra bunu da söylememek olmaz diye düşündüm. Ben de şimdi öyle yapacağım. Siz de böyle çıkarırsınız isterseniz. Ben söylemiş olayım. Hepinizi öpüyorum.